Yeni bir videodan da herkese merhaba, ben Sefa Kandemir. Türkiye'yi en çok heyecanlandıran otomobil ne diye sorsam ne cevap verirsiniz? Ya da bir kuş serisi olmasa da bizimle özdeşleşen bir otomobil Fiat Doblo. Üretildiği ilk günden son güne kadar hem bizim ülkemizdeki fabrikalardan bizim emeğimizle yollara çıkması hem de tasarımından sunduğu özelliklere ve belki de en önemli kıstas fiyatıyla iş insanlarının ve geniş ailelerin tercihi oldu. Son nesliyle beraber ne ülkemizde üretilen ne de o eski halinden bir eser kalan Doblo bir de üstüne çağa ayak uydurup elektrikli de oldu. Oldu, oldu ama beklentileri karşıladı mı?
Elektrikli otomobiller. Bundan birkaç sene önce sadece adını Tesla ile duyduğumuz ve henüz onları kullanmaya daha çok varmış gibi hissettiren elektrikli otomobiller artık hayatımızın bir parçası. Hatta bisikletinden tutun da otobüsüne kadar elektrik motorla taşıtlar sardı dört bir yanımızı. Sonra ne oldu? Biz beygir gücü yerine kilowatt demeye başladık. Şarj sürelerini konuşur olduk. Menziller, ısı pompaları, batarya teknolojileri vesaire derken şu an tek gündemimiz elektrik oldu. İçten yanmalı yakıtlar hala yaban atılacak seviyede değil elbette. Tamamen ortadan kaldırılması da mümkün değil. Her zaman söylüyorum, bir kez daha söyleyeyim. Elektrik hiçbir zaman tek başına bir alternatif olmayacak. Neyse, konumuz bir defa derin. Çünkü Doblo, bizim eniştelerin Doblo'su da artık elektrikli. Son nesline kadar Türkiye'de üretilen Doblo, Stellantis çatısı altında üretilmesiyle İspanya'ya kaymış, Berlingo, Combo ile aynı tasarıma bürünerek yollara çıkmıştı. Sadece tasarım değil elbette ortak olan. Motor ve şanzıman özellikleri de birbiriyle aynı olan bu 4 model, iş tamamen elektrikliye geçince de aynı motor ve özelliklerle karşımıza çıktı. Hem yeni elektrikli Doblo hem de elektrikli Berlingo paylaşımlarımız sonrası sizlerden gelen büyük tepki göz ardı edilemez. Evet, tasarım konusunda sadece logoların farklı olmasına ilk başta büyük bir tepki göstermiş olunsa da sonraları buna alışıldı. Neticede tasarım pek de fena sayılmaz. Bizim için önemli olan motor ve yakıt tüketimiydi. Mis gibi de elektrikli gelmiş. Baksanıza 800 bin kilometre menziller, 10 dakikalık şarjlar havada uçuşuyor. Derken yeni elektrikli Doblo ve teknik özellikleri gün yüzüne çıktı. Öyle ki bizim Doblo'nun tabanında 50 kWh hacminde bir batarya bulunuyor. Bu bataryadan 100 kW yani 134 beygir güç üretiliyor. Buraya kadar bir sorun yok. İş bu menzile geldiğimizde ise 285 kilometre. Evet, yanlış duymadınız. 285 kilometre bir menzil sunuluyor. Bu değer WLTP standartlarına göre hesaplanıyor. Standardın özelliklerine bakmak belki biraz daha bize yardımcı olur. 30 dakika boyunca maksimum 131 km/saat hızla çıkılıp ortalama 46,5 km/saat hızda 23 kilometrelik bir parkurda yapılan testler sonucu bizim Doblo'nun menzili 285 km olarak açıklandı. Peki bu otomobilin hedef kitlesinde kim var? Esnafımız var, yük taşıyan kargocularımız var, taksicilerimiz var vesaire. 285 kilometre aktif olarak çalışan bir araç için zorlayıcı bir değer olabilir. Tabii şunu da eklememiz gerekiyor. Yeni elektrikli Fiat Doblo'da ısı pompası yok. Ki bununla ilgili de bir shorts videosu yayınladık. Hem o videoya hem de bu videoya yapacağınız yorumlarla yeni bir video da hazırlıyoruz. Çünkü bu ısı pompası olayı büyük bir kriz. Yani elektrikli Doblo'daki bu 285 kilometrelik menzil Kışın ya da yazın pek de 285 değil. Üstüne aracı yüklediğinizde ve klima açtığınızda belki yarıdan fazla inebilecek bir değer.
Stellantis'in altında 4 modelinde aynı motor ve menzil özelliklerini sunması fiyat politikasının neye göre belirleneceğini de insana bir sorduruyor. Yani sonuçta rekabet önemli değil mi?
Tabii bizi en çok şok eden şey ise fiyatı oldu. Yeni elektrikli Doblo'nun ticari, yani arka tarafında koltukların bulunmadığı boş versiyonu 1.354.900 liradan alıcı beklerken binek versiyonu 1.599.000 lira etiketlendi. Tabii fiyat etiketi 2 milyona yaklaşınca gelen yorumlar kaçınılmaz oldu. Bunda da haklılar kesinlikle. Bakın sürekli söylüyoruz. Elektrikli otomobiller evet hayatımıza hızlı girdiler ve şu an hayatımızın bir parçası oldular. Fakat biz artık 20 bin dolara E-segment SUV konuşuyoruz. Kaldı ki Fiat Doblo'nun içten yanmalı motorlu versiyondaki ticari modeli 714.900 liradan başlıyor. Tam iki katı bir fiyat farkı. Peki ne için? Elektrikli olarak 200 kilometre kadar gidebilmek için mi? Burada büyük bir tezatlık var maalesef. Ki elektrikli otomobillerde günden güne gelişen teknoloji de bu otomobillerin uzun vadeli kullanımı ve ikinci el piyasası için aydınlık bir yol göstermiyor bize. Burada halen daha oturmamış bir şeyler olduğu kesin. Çinli otomobil üreticileri diye bir gerçeğimiz de var artık. Şimdilik pek görmediğimiz ticari tarafta da onların ürünlerine geçtiğimiz anda Avrupalılar bu fiyatlarla nasıl baş edecek? Biz bu soruların cevaplarını ararken bir taraftan hidrojen yakıtı, bir taraftan sentetik benzin çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Biz de sizlerle birlikte büyüyüp gelişmeye her geçen gün devam ediyoruz.
Yani elektrikli otomobiller öyle birkaç sene önce ortaya çıkan bir şey değil. Artık konuştuğumuz menziller de ortadayken hem ısı pompası olmayıp hem 320 kilometre gibi menzili konuşmak biraz abes değil mi? Yani nasıl bir hedef kitlesi belirlendi ki burada?
Ne demişler? Elçiye zeval olmaz. Biz de sizlerin yorumlarını, özellikle de yapıcı yorumlarınızı her zaman önemsiyoruz. Tıpkı elektrikli Doblo'da olduğu gibi Berlingo'ya da aynı yorumların gelmesi beni şaşırtmadı. Üzerinde durulan iki konu: menzil ve fiyat. Tabi birçoğumuz menzil bir şekilde hallolur diyerek fiyatın bu seviyelerde olmasını tepkisini gösterdi. Elbette dostlar, fiyat belirlenirken birçok parametre inceleniyor. Yani böylesine büyük şirketler alsat yapan kimseler misali sarı siteden bir fiyat karşılaştırması yaparak belirlemiyor bu etiketleri. Buna karşın bir rekabet ortamı oluşturmak, piyasa analizi yapmak, potansiyel müşteri kitlesini belirledikten sonra fiyat da anlaşılıyor. Kaldı ki bu fiyatlarla Türkiye'deki şirketler büyük kar marjları da hedeflemiyor. Araçların doğduğu Avrupa'da da içten yanmalı versiyonu 30 bin eurodan başlayan modelin elektriklisi 50 bin euro. İşin özünde Avrupa var maalesef. Maliyetler ve fiyat politikasında Çinlilerin sırrı ne zaman çözülecek merakla bekliyorum.
Öncelikle sana çok teşekkür ediyorum. Bayram değil, seyran değil, neden bana teşekkür ediyorsun diye soracak olursan eğer, kanalımızın kurulduğu ilk günden bu yana kaliteli ve çizgisini bozmayan bir kitlenin parçası olduğun için sana teşekkür ediyorum. Ben de özellikle her bir yoruma cevap vererek hem anlatımlarımızla, kurgularımızla hem de videolarda yorumlarımızla tanış olmaktan çok memnunum. Çünkü asıl olanın bu olduğunu düşünüyorum. Bazen sizler de her yoruma cevap vermeme şaşırıyorsunuz. Ve özellikle söylemeliyim ki birçok yoruma bizzat ben kendim cevap veriyorum. Yani her ne kadar vakit alan bir iş olsa da bu işin özünde iletişim varsa sizinle iletişim kurmak da bizim en doğal hakkımız. Ki şu an söyleyeceğim şeyi de diğer videolarımızın hiçbirinde söylemedik ama Bizim videolarımızda Türkçe altyazı olmak üzere 10 farklı yabancı dilde altyazı seçeneği de sunuluyor. Bunun sonucunda izleyicilerimizin hatırı sayılır bir kısmı bizi yurt dışından izlerken altyazılı videolarımız sayesinde duymakta zorluk çeken kardeşlerimiz de bizi rahatlıkla izleyebiliyor. Hatta neredeyse bir yıl olacak ama bununla ilgili bir yorum almıştım. Gerçekten bu işe olan inancımı da kat be kat arttırmıştı. Buradan o abimizin ismini hatırlayamıyorum ama tekrar selam olsun. Bu videoyu izlerse de yorumlarda yine bir selamlaşırsak eğer çok tatlı olur. Canı gönülden sağ olun, var olun. Doblo paylaşımına gelen yorumlarda markaya ve marka nazarında Stellantis'e kesinlikle bir yol ışığı olacaktır. O yüzden de sizlere bir kez daha teşekkür ederek bu kısmı geçiyorum. Peki burada durum böyleyken diğer markaların MPV seçeneklerinde menziller ne alemde?
Stellantis grubuna ait 4 modelde yani Opel Combo, Peugeot Rifter, Citroen Berlingo ve Fiat Doblo'da menzil ve motor tamamen aynı. Yani 320 km kağıt üstü, 285 km gerçek dünya menzili. Akıllara ilk gelen rakiplerinden birinde Mercedes-Benz EQT'de ise menzil 230 km dostlar. Soğuk havada ise 160 kilometreye gerileyen bir menzil değeriyle EQT 50 bin euroya alıcı bekliyor. Yani Stellantis en büyük rakibi sayılabilecek bir modele göre menzil konusunda çok daha iddialı. Fiyat konusunda ise başa başlar. Hem menzilin hem de fiyatların daha iyi bir seviyeye geleceği aşikar. Tam bir geçiş dönemi olan şu zamanları çok çabuk unutur. 1000-1500 kilometre menzilleri de yine bu kanalda bu kardeşinizin sesinden de dinleriz inşallah.
Yeni elektrikli Doblo, hadi menzilini geçtim ama bu çok eleştirilen fiyatıyla piyasada nasıl bir karşılık bulacak? Bunu da merak ediyorum. Otomobil fiyatlarının da her geçen gün düştüğü şu günlerde yeni yılla birlikte yeni yıl kampanyaları ve fiyatların biraz daha azalmasıyla belki de ilk elektrikli otomobil deneyimini Doblo ile yaşayacak hatırı sayılır bir kısım olabilir. Peki sizin eklemek istedikleriniz var mı yeni Doblo muhabbetine dair? Ayrıca olası bir kim kazanacak X-Large videosunda yeni elektrikli Doblo'nun karşısında kimi görmek istersiniz? Yorumlarda buluşalım haydi. Yeni videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.